Sanatçı Tan, Türkçe sözlü müziğe gönül veren gençlerin enstrümantal eğitime önem vermeleri gerektiğini vurguladı.
Herkesin bir enstrüman çalması, hani eskisi gibi daha müzisyenliği ön planda olan yetenekler görmek istiyorum ve bu yeteneklerin artık Almanya'dan da çıkmasını istiyorum. Çok güzel besteciler çıkıyor artık, şarkıcılar çıkıyor ama müzisyenler de çıksın istiyorum.
Diğer taraftan eğlence sektörünün başarılı ismi ve Sky Palace'ın sahibi Mustafa İbili de Tan'ı ağırlamaktan ve sezonu Tan'la açmaktan büyük memnuniyet duyduklarını söyledi.
Tan biliyorsunuz aydınlık demek. Aydınlık da yaptı buraya. İlk açılışımızı Tan'la yaptık. Tan buraya çok iyi şeyler getirdi.
Sezona Tan'la girdiniz.
Sezona Tan'la girdik ve inşallah sadece sezonda kalmayacak. Yine Tan'ı burada görmek istiyoruz. Tan'la bugün çok mutluyuz. Beklentimin üzerinde oldu ve Tan cidden e, görünüşüyle, e, güzelliğiyle Sky Palace'e çok yakıştı. Onu
Sky Palace'ta ünlü pop yıldız Tan'ın ardından Murat Dalkılıç, Rafet El Roman ve Güney, Orhan Ölmez, Ozan ve Sıla sezon boyunca konser verecek yıldız isimler arasında yer alıyor.
Et Dünyası Mannheim, Orta Almanya Ekspresi'ni sunar.
Rheinland-Pfalz eyaletinin Ludwigshafen şehrinde sekiz Kasım'da yapılacak olan eski adıyla Yabancılar Meclisi, yeni adıyla Göç ve Uyum Meclisi seçimleri için oluşturulan listeler geçtiğimiz hafta sonu Ludwigshafen Das Haus'ta gerçekleşti. Aday listelerin tanıtım toplantısı Yabancılar Meclisi Başkanı Antonios Krialanes'in konuşmasıyla başladı. Bu yıl dokuz aday listenin yer aldığı seçimlere katılacak adaylar toplantıda sırayla kendilerini tanıttı. dokuz aday liste içinde dördüncü sırada yer alan ve Ludwigshafen DİTİB Cemiyeti'nin hazırladığı listede yedi vatandaşımız var. Bunun dışında S P D'nin listesinde on, C D U listesinde ise dört Türk aday var. Yabancılar Meclisi Komisyonu'nda ikinci başkanlık görevini sürdüren Musa Koç, mikrofonlarımızdan yaptığı çağrıda Ludwigshafen ve çevresinde yaşayan Türkleri oy kullanmaya davet etti.
Bu işi yapabilecek, bu işi beş sene götürebilecek arkadaşlara, güvendikleri kişilere illaki oy kullansınlar. Yani ben e, bundan ne menfaatim var diye düşünmesinler. Her Türk oyunu kullansın. Bizim listelerimizdeki adaylar veya diğer Türk adayları Bu meclise girmek için e, şans alsınlar. Ona göre çalışmaları daha etkin olacağını düşünüyorum. Kesinlikle oylarını kullanmalarını gerektiğini savunuyorum.
S P D listesinden aday olan sosyal bilimci Hayat Eren yaptığı çalışmaları anlatırken bir başka aday Barış Yılmaz da önemli olan Türkleri bu mecliste temsil etmektir dedi.
Arkadaşlarımıza, çevremize tabii ki haber verdik. Plankartlar asıldı bütün şehre. Ee, özellikle yabancıların yoğun bir şekilde oturduğu semtlere daha yoğun bir şekilde plankartlar hazırlandı. Daha az önce hatta sabahtan beri merkezde, şehir merkezinde stand kurduk ve gelen vatandaşlara bilgi verdik orada.
Ee, insanların mutlaka benim amacım, e, tabii ki isterim e, ilk etapta S P D listesinden e, seçmelerini ama mutlaka seçime katılmalarını, Türklerin orada yer alması gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu seçimler için oylarınızı nasıl kullanacaksınız? Arkadaşımız Şükrü Doğru çok basit olan bu işlemi detaylarıyla sizin için anlattı.
Sizlerin evinize, yani yabancıların, yabancı kökenli vatandaşların evine Almanya'da şöyle bir zarf geldi. Şurada gördüğünüz gibi dokuz tane liste var. dokuz listenin e, liste başına, mesela Türkische liste dördüncü sırada burada, listenin başına işaret e, attığınız takdirde bu listeye komple oy vermiş oluyorsunuz. Mesela diğer listelerde de Türk var. Mesela S P D listesinde de Türkler var burada. E, bunlara tek tek de oy verebiliyorsunuz. Bir kişiye e, üç tane oy verme hakkınız var. E, ve verdiğiniz oy sayısı yirmi ikiyi geçmeyecek. E, eğer e, yanlış oy kullanırsanız e, yirmi ikiyi geçerse oyunuz geçersiz olabilir. Ve gördüğünüz gibi bu mavi zarfa, bu mavi zarfın içerisine bunu koyuyoruz. Şu e, ilk kağıda geliyoruz. Burada e, Ort ve Datum, yani nereden, nereden oy kullandığınızı ve tarihinizi ve imza atıyorsunuz. Eğer siz görme engelli, işitme engelli, yani bir engeliniz varsa buraya ikinci olarak size yardım eden kişinin, yani imza attıran, yani bunu doldurtturan kişi de imza atması gerekiyor. Onun imza atma yeri de altta. Ama en önemli konu oyunuzun tam olarak geçerli olabilmesi için şurada gördüğünüz gibi iki tane numara var. Wahlschein ve e, altta Stimmbezirk Nummer. Bunların ikisini şurada kırmızı zarfta, kırmızı zarfta üst tarafta göründüğü, e, görünen yerlere yazıyorsunuz. Her iki numarayı da ve onu da yazdıktan sonra yeşil zarfla birlikte kırmızı zarfa koyuyorsunuz. Bu kırmızı zarfın da ağzını bantladıktan sonra bunu istediğiniz posta kutusuna, yani yol kenarlarında gördüğünüz posta kutularına atabiliyorsunuz. Postaneye gidip e, pulla göndermenize gerek yok. Ayrıca Rathaus'larda, bağlı bulunduğunuz Rathaus'larda da kapılara ya da ilgili olan yerlere, ki orada açıklamalar var zaten, veriyorsunuz. Sevgili izleyiciler, neden açıklamalar anlatıyorum? E, Yabancılar Meclisi siyasete başlamanın, Avrupa'da siyasete başlamanın ilk adımı. Onun için eğer bu pusula geldiyse size lütfen bunu çöpe atmayın. Oyunuzu kullanın. E, açıklamalı olarak zaten size gelen oy pusulasında oyun nasıl kullanılacağı yazıyor. E, lütfen oyunuzu kullanın. Bizleri Yabancılar Meclisi'nde e, yalnız bırakmayın.
Bazı finans kuruluşları ve ekonomi çevreleri tarafından tüm dünyayı etkileyen ekonomik krizin dibe vurduğu söylense de iş yerleri hala kapanıyor, insanlar hala işten çıkarılıyor. Ekonomik krizi en yakından hissedenler ise küçük esnaflar. Bazısı çoktan kepenklerini kapattı, bazı esnaflar ise ayakta kalmaya çalışıyor. Almanya'nın Heilbronn şehrinde mikrofonlarımızı uzattığımız Türk esnaflar krizle nasıl baş ettiklerini anlattılar.
Daha da kötü, daha daha da kötü oldu. Üç ay önce bir şeyler daha oluyordu yaz yaz günlerinde. Şu anda e, kış da geliyor. Yani kışın daha çok problemlerimiz oluyor. Şu anda daha az tabii üç ay öncesine rağmen.
Şimdi şu anda küçük arabalar gidiyor. Abfallprämium'dan dolayı küçük arabalar gidiyor ama küçük arabayı da şimdi bulamıyorsun. Çünkü bugün beş milyon üzerinde araba çöp atıldı. Küçük arabayı da bulamıyorsun yani. Durumlar iyi değil. Burada Almanya'nın bu çıkardığı kanun kendisine de fayda olmadı. Ben e, galerici arkadaşlarımla görüşüyorum. Büyük galericilerle. Burada Fransa'ya, İtalya'ya, orada küçük arabalara faydası oldu. Kendi arabalarından büyük araba satılmadı yani.
Yurt dışından gelen, İtalya'dan gelen arabalar, Fransa'dan, İspanya'dan gelen arabalar bizim Alman arabalarından çok çok ucuz. Çok çok ucuz. Yüksek modelli arabalar getiriyorlar. Bizim modellerimiz doksan sekiz, on iki, iki bin üç model, fiyat olarak aynı. Öyle söyleyelim. Bizim Alman arabalarımız temiz ama adamlarda e, Bauyare var. Yani modelli arabalar getiriyorlar. Fiyat bakımından da bizim, bizim, bizim fiyatlarımızdan onlar iş yapabiliyor. Yalnız biz Alman arabası üzerine gittiğimizden biz fazla bir iş yapamıyoruz yani şu anda. İşlerimiz düşük.
E, kriz herkesi olduğu gibi tabii ki bizi de biraz e, etkiledi. Şöyle vatandaşlar e, iş yerlerinden Kurzarbeit sayesinde gidemediklerinden bize de tabii ki az gelmeye başladılar. Çünkü e, biz privat bir kuruluşuz. Hani Rentenkasselerle falan çalışmadığımız için tabii bu da bizi etkiledi. Normalde günlük yirmi müşterimiz geliyorsa şu anda on beşe düşmüş vaziyette, yani birazcık etkilenmişti.
Kriz bizi genellikle kuyumcuları şu anda e, bayağı bir şekilde etkiledi. Krizin üzerinde altının yükselmesi de bir etkin oldu. E, altının şu anda son e, bir ay ve iki ay içerisinde altın bayağı bir yükseldi. O bizi çok etkiledi tabii ki. Ama altın her zaman e, krizin önünde gidiyor. Çünkü bizim işlerimiz e, altınla alakalı olduğu için altın yükseldikçe insanların cebindeki para daha çok azalıyor.
Kriz e, çalışana e, kriz yok ama çalışmayana kriz var. Tabii ki bizi de etkiliyor. Millet cepleri biraz az para var. Onun için gelemiyorlar. Çocuk çoluk çok olunca e, hepsini alamıyorlar.
Türk esnaflar gelecek konusunda ise çok da umutlu değiller.
Valla şu anda gördüğümüz şu bir günden geçtikçe biraz daha kötüye gittiğini hissediyoruz. Ee, tabii ki iyi olması için biz kendimizce kendi şubelerimiz, kendi şubemiz için çabalıyoruz ama genel görüş e, kötüye gitti. E, hatta diyebiliriz ki Türkiye'deki insanlarımız bizden daha iyi yaşıyor şu anda da söyleyebiliriz yani.
Biraz karanlık gibi görüyorum ben. Çünkü gerçekten Almanya bu son dönemlerde çok geriye doğru gidiyor. Çünkü insanların alım gücü çok azaldı. Daha önceki yıllarda, gerçi iki binli yıllardan önceki dönemlerde insanların alım gücü çok çok daha yüksekti. Ama